Günaydın.
Günaydın ablacığım.
Temiz havlun var mı?
Aha, çekmecede.
Anneme gösterdin mi yeni elbiseni?
Gösteremedim.
Niye? Yakası açık diye mi?
Ya abla şey oldu aslında.
Ne oldu?
Vallahi benim hiçbir suçum yok. Tam durağa doğru yürüyorum. Bir çukurda çamurlu su birikmiş böyle. Bir araba gelip böyle hepsini üstüme boca etmesin mi? Elbisem mahvoldu.
E ne yaptın sonra elbiseyi?
Kuru temizlemecide. Onu anlatmaya çalışıyorum zaten. Arabayı kullanan kişi çok mahcup oldu. Israrla temizletmek istedi.
İyi bari. En azından düşünceli biriymiş.
Hem düşünceli hem de...
Hem de ne?
Hoş biri yani.
Neyse, geçmiş olsun. Benim hazırlanmam lazım. Müsaadenizle benim gitmem lazım. Size afiyet olsun.
Evladım, daha bir şey yemedin ki.
Geç kaldım zaten anne. Önce Güle'ye, oradan da şirkete uğramam lazım. Hadi görüşürüz.
Peki canım, hadi güle güle.
Ablam bir sene böyle çalışsın. Altına son model bir dört çarpı dört çeker valla.
Hı. Ablan da onun için çabalayıp duruyordu zaten. Bana bak. Seneye sen bir üniversiteye giremezsen ben bir çarparım, o zaman görürsün dört mü çarpıyor beş mi?
Ya derste bunun ne alakası var baba şimdi?
Derslerinden çok araba dergilerinde çalışıyorsun hayta. Matematikten cebirden çakmıyorsun ama arabalardaki bütün beygirleri biliyorsun. Ha, bu arada da baş beygir sen oluyorsun ha, haberin yok.
Baba beygir falan şimdi.
Hadi oradan.
Şş, Kerem, kızdırma babamı sabah sabah.
Ne ya?
Uuu, aslan babam benim. Dur ben sana bir çay koyayım.
Yemeğini ye.
Efendim?
Eda Hanım.
Evet buyurun.
Elbiseniz için aramıştım.
Ha evet tamam. Hakkı Bey'di değil mi?
Ee, evet. Elbiseniz hazır. Yaptığımı affettirmez biliyorum. Ama size bir kahve ısmarlamak istiyorum. Tabii vaktiniz varsa. Ne yalan söyleyeyim, buraya biraz çekinerek geldim. Önceki karşılaşmamızda çok kızdırmıştım sizi.
<laughs> Yok canım, öfkem geçti. O anlık bir şeydi. Hem böyle olmasını siz de istemezdiniz. Sonuçta bilerek yapılmış bir şey değildi. Değil mi? Ah, bir dakika bir dakika. Yoksa siz dur ben şu kızın gününü bir güzel mahvedeyim deyip o çukura bilerek mi girdiniz?
<laughs> Tüh, hain planım ortaya çıktı. Arkadaşlara söylemiştim birazdan bu kafenin önüne bir çukur kazacaklar diye. Ama artık sizi kandıramam. Plan suya düştü. Neyse. Öğrenciyim demiştiniz. Ne okuyorsunuz?
Tasarım. Siz?
İthalat ihracat işleri. Ne üzerine tasarım yapıyorsunuz?
Sizinki gibi hain planlar üzerine değil tabii. Moda tasarımı okuyorum.
Kolunuzdaki bileklik çok şık. Kendi tasarımınız mı?
Hı hı, ben yaptım. Hobi olarak takı tasarımı da yapıyorum bunun gibi işte.
On parmakta on marifet. Bravo.
Teşekkür ederim. Size çok ayıp olmazsa benim gitmem lazım. Provam var da.
Prova?
Halk dansları. Ya amatör olarak oynuyorum.
Marifetler on bir oldu. İsterseniz sizi ben bırakayım. Benim gibi densizin biri yine sizi ıslatabilir.
Yok sağ olun, zahmet etmeyin, ben giderim.
Elinizde paketlerle zor olur şimdi. Garson bey, hesap lütfen.